Üçü de aile şirketi konumundaki Baklavacı Hacı Said Gıda Aş, kahve zinciri Gloria Jeans markasının bağlı olduğu Grup D N C Gıda Aş ile Rumeli Tatlıcılık Süt Ürünleri Şirketi için iki bin on dokuz yılında konkordato talebinde bulunulmuştu. Hürriyet gazetesinin haberine göre anılan başvuruda, üç şirketin ortağı konumundaki Baba Burhan Dinçerler, Mehmet Dinçerler ve Muhammed Dinçerler için de konkordato talep edilmişti. Üç şirketin mali sıkıntıya düşmesine ise kurlardaki artış, kredi faizlerindeki düşüş ile nakit akışının bozulması gerekçe gösterilmişti. Bakırköy birinci Asliye Ticaret Mahkemesi, yaptığı yargılama sonrası, üç şirketin ortakları için ret kararı verdi. Baklavacı Hacı Said Gıda Aş, kahve zinciri Gloria Jeans markasının bağlı olduğu Grup D N C Gıda Aş ile Rumeli Tatlıcılık Süt Ürünleri şirketleri için konkordato kararı verilmişti. Ancak bazı alacaklıların itirazı üzerine İstinaf Mahkemesi verilen konkordato kararını kaldırdı. Bu kararla şirketler ve şirket ortakları yüz otuz milyon lirayı bulan borca karşı korumasız konuma düştü. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.